Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün arkadaşlar sizlere çok güzel bir kahve falı hazırladım. Yorumlarda, beğenilerde, kanalıma abone olarak destek veren herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Şimdiden hepinize ayrı ayrı böyle selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. Videom arkadaşlar, e, videomun içeriği e, kahve telvelerinden yola çıkarak duru görü hislerimle, şekillerden olumlu ve olumsuz bir şekilde sizlere aktaracağım. İster beğenin, ister beğenmezseniz de böyle kabul etmeden evrene gönderin. E, şu an ekranın karşısında beni izleyen siz değerli izleyenlerim, niyetinizi, dileğinizi tutun. Bakalım fincanımızdaki şekillerden sizlere neler söyleyeceğim. Şöyle fincanımızın içini göstereyim ben. Bir bayan var burada bakın. Düşündüğü biri var. Yalnız bu düşündüğü kişinin ağzını bağlamışlar arkadaşlar. Bakın büyücüyü görüyorsunuz. Şekil çok net bir şekilde durmuş. Aklınızdaki kişi şu an için sizin için bir şey yapmıyorsa, sizin için böyle sizi sıkıntıya sokuyorsa o kişiyi bağlamışlar arkadaşlar. Nazarı görüyor musunuz? Bakın nazar da burada duruyor. Elimi değdirdim ekrana bakarken. Bakın görüyor musunuz şurada? Böyle dombili, tontiş birisinden nazarı da yemişsiniz. Şifa olsun diyelim artık, ne diyelim. Ee, bol bol kendinize okuyun arkadaşlar. Ee, bol bol böyle kaya tuzuyla da yıkanın. Ee, sizi başka bir şey aklamayacak. yedi gün. yedi gün defa Felak, Nas, Ayetel Kürsü, ağzınıza ne yatkınsa onu okuyun arkadaşlar. Yani illa e, Felak, Nas, Ayetel Kürsü, nazar duaların hepsini bir günde bir arada okumak diye bir durum yok. Diyelim ki oturduğunuz yerden okuyabildiğiniz kadar Felak okuyun. Oturduğunuz yerden okuyabildiğiniz kadar Nas okuyun. İhlas okuyun. Ayetel Kürsü okuyun arkadaşlar. Ayetel Kürsü ile Felak'la Nas suresinin ben nazara geldiğini, e, şifa niyetiyle geldiğini birebir yaşamış insanım arkadaşlar. E, eğer böyle bu söylemimi değerlendirmek istiyorsanız bu, bu üçünü hele ki şu bayram arifesinde arkadaşlar bol bol okuyun. Rabbim şifa versin. Göz sizi yemiş bitirmiş, içinize de bayağı sıkıntı vermiş. Öncelikle böyle o zaman şöyle alayım fincanla tabak destekli bakayım arkadaşlar. Sonra tabağımızdakileri aktaralım. Şöyle bir yapayım çünkü göremiyorum. Öncelikle yedi gün içerisinde düşünen, düşündüğünüz her kim varsa, bakın onu da göstereyim. Bakın görüyor musunuz? Düşünen birisi var. Bir bayanı düşünüyor. Erkek yalnız, bu aklınızdaki kişi olabilir ya da beni izleyen erkek izleyenim de olabilir. Bakın düşünüyor. Arada yalnız birisi var. Bir erkek gibi gördüm ben. Bakın burası bayan.
Bu da erkek. Burada da bir erkek var. Ya ilişkiyi bozan bir erkek ya da bayan izleyenimizin ya da bayan kişinin düşündüğü ya da araya giren böyle aldattığı bir erkek de olabilir. Evlidir bu bayan. Erkekle aldatıyordur. Eşi ya da sevdiği kişi bunu kara kara düşünüyor. Nasıl bir çözüm alırım, nasıl bir yol izlerim? Ben bu kişiyi çok seviyorum. Çocuklarımın annesi. İşte el aleme ne derim? Karım beni aldatamaz. Nasıl aldatır? Ben onun her şeyine, her isteğine karşılık veriyorken o nasıl başka birisiyle e, mutlu olur, e, onu düşünür, onu sever gibi böyle düşünceler bu beyefendinin içini yemiş. Öncelikle yapması gereken, maşa varken kesinlikle elini ateşe atmasın. Ee, biraz düşünsün. Ee, zaten giden gitmiş. Gittiği günde bitmiş. Geri dönmesini beklemesin. Burada e, zaten kolları kenetlemiş, inatlaşmış. Geri dönme gibi bir düşüncesi yok bu bayanın. E, gittiği yerde e, mutlu olduğunu düşünüyor. Fakat karşıdaki kişi sizden çok küçük. Ya yaş olabilir ya da böyle imkan olarak da olabilir, fiziken de olabilir. Ben bu kişiyi burada böyle zayıf karakterde birini gördüm. Ya da böyle sevdiğin arkasında duramayan bir karakterdir. O kişi bir höyte elindeki böyle bayanı bırakıp gidebilecek bir karakterde gibi görünüyor. Yani böyle e, zayıf gördüm ben siz değerli izleyenlerim. Zaten size de gösterdim. İsminde B olabilir bu kişilerin. Ç olabilir, C olabilir, H olabilir arkadaşlar. Bir de A var, N var. E, yolunuz var. Yolunuzun önünde bekleyeniniz var. Böyle dolu dolu karşılanacaksınız. Sanki böyle üç dört kişinin gel- gelmesi gibi bir durum da var. Herkes böyle farklı yerlerden geliyor. Fakat burada böyle e, duymasını istemediğiniz bir durumunuz ortaya çıkabilir, yansıyabilir. Eşinizde problem yaşamışsınızdır. E, buna aileniz ya da gittiğiniz yer tanık olabilir. Ya da böyle e, gitmenizi istemiyordur eşiniz ama siz böyle bir direnmişsinizdir, gitmişsinizdir. E, ya da böyle maddi olarak işte çok para gidiyor, ne gerek var, otur oturduğun yerde de, demesine rağmen yine bu yola çıkılmıştır gibi gibi böyle taraflardan biri bu yola gidilmesini istemiyor ama bu yolculuk gerçekleşecek arkadaşlar ki bu yoldan önceki problemler, sıkıntılar gittiğiniz yere de taşınacak gibi görünüyor siz değerli izleyenlerim. Yolunuzdan Bakın şuradaki kuşu görüyor musunuz? Ağız ağza vermiş bir kuş var. Birbirini çok seven bir çift var. Fakat bu çiftin başında bakın bir de şöyle bakın kara bulut var. Ee, ya aile tarafından bir engel çıkmış olabilir ya da işle, maddiyatla e, olabilir. Birbirini seven çift ama bir türlü kavuşamıyor. E, ya da böyle evlenmiştir ama böyle e, bir arada vakit geçiremiyor. Sürekli borç, harç, başka durumlar, e, ilişkiyi böyle e, boğan, sıkan bir taraf gözüküyor burada. E, ama çiftler birbirini çok seviyor arkadaşlar. Uzaklaşsanız da, birbirinizden uzaklaşsanız da, araya mesafe girse de yan yana geldiğinizde güzel bir kucaklaşma, güzel, güzel bir sarılma görünüyor. Burada eline bakın bir şey almış, pataküte karşı tarafla kavga eden bir erkek var. İki erkeğin kavgası var siz değerli izleyenlerim. Ee, bu iki erkeğin kavgasındaki şey e, parayla alakalı. E, bunu da belirteyim. İçiniz ağlamakla çok duygusal gördüm sizi. Moraliniz çok bozuk. E, canınız çok sıkkın. E, gitmek istediğiniz e, fakat konuşamadığınız bir yakınınız var. Bu sizden ya çok büyük ya da küçük arkadaşlar. Siz arada gibisiniz. Yani akranınız değil. E, yani bir yaşta bile olsa aranızda bir yaş eksikliği var. E, bu arada evladınızın e, istemediğiniz bir bölümü okuyabilir, istemediğiniz bir yola girebilir, istemediğiniz, yani sizin istekleriniz olmayan, sizin istek dışı gerçekleşen bir durumu söz konusu olabilir. Buna böyle karşı çıkabilirsiniz, isyan edebilirsiniz. Fakat bu kişiler, e, evladı olan kişiler özellikle e, biraz sabretmesi gerekiyor. Aslında evladının tercihi çok güzel. E, ona e, yani ilerleyen dönemlerde e, bu kişiye ekmeğini kazandıracak, e, iyi ki diyecek. Ama siz sanki biraz panik, endişe, kaygı yapıyorsunuz. Bu kaygınızı da karşı tarafa çok fazla veriyorsunuz. Ya böyle beğendiği bir okul vardır, gitmek istiyordur, siz önüne geçiyorsunuzdur. Bir şeyin önüne böyle evladınızla ilgili önüne geçiyor olabilirsiniz. Ya da bir ilişkisi vardır, ilişkisinin önüne geçiyor olabilirsiniz. Böyle bir durum hakim. Bir iş var. Bu işe girip böyle bir iki hafta gibi bir çalışmışsınız. Fakat böyle ya sigortayla bağlantılı ya da böyle git gel yolla ya da yemekle, yani bir şey sizi kurtarmamıştır. İşi böyle ben bırakıyorum deyip bırakmışsınız arkadaşlar. Şimdi böyle fıldır fıldır iş arayışında olan kişi var burada. Ben burada şeyi sezinledim arkadaşlar. Biraz kaygılı, endişeli, dokunsalar ağlamaklı bir durumdasınız.
Bu arada böyle e, içiniz sıkılmış gibi arkadaşlar. Ben e, bugün anlık enerjiyle bunu hissettim. Şöyle sanki burama bir şey oturmuş gibi. E, biraz böyle rahatlayın, rahat nefes alın. E, A harfi, T harfi çok belirgin çıkmış. K harfi de var. Burada öncelikle e, anahtarlık bir işiniz var. Bu anahtarlık işiniz böyle e, bir kişiyle bağlantılı. E, bu kişi de böyle e, bir kişiden akıl alıyor. E, bu kişinin akıl, ak, verdiği akla karşılık hareket ediyor. E, siz biraz böyle olayları akışına bırakın, zamana bırakın. E, her şey böyle e, hak zaten sizinse yerli ve düzenli bir şekilde sizi bulur. Ben zaten hak sizinse dediğim an e, buradan aktı. E, bu da demek oluyor ki sizin için güzel bir süreç başlayacak siz değerli izleyenlerim. Kimseye de böyle hakkınız kalmayacak gibi görünüyor. Güzel temiz kalabalığınız var. Biraz böyle sıkıntılarınız var ama atılmayacak gibi değil. E, bu sıkıntılarınıza böyle sanki bir şeyleri e, fazlasıyla önemseyip değer verdiğiniz için, harcama yaptığınız için e, kaygı, endişe bir tarafta, bir tarafta böyle ağlamaklı gibi çok yani iyi e, sağlam duruyorsunuz. Kim olsa bu kadar sıkıntı, bu kadar yaşanmışlıklar çoktan böyle mefta olmuştu. Siz direniyorsunuz. Doktorla, ilaçla, e, yakınlarınızın verdiği güçle, kuvvetle, sevgiyle e, önünüz çok açık ama bakın ne kadar sıkıntılı bir durum yaşasanız da önünüz çok açık. Ferah. Rabbim böyle sıkıntıda olan izleyenlerimi ferah çıkarsın inşallah. Takipte kalın. Sizler için böyle durumda, hikayede e, kurtarıcı ayetler bırakacağım, esmalar bırakacağım. E, psikolojik man böyle kullandığınız ilaçların hepsini teker teker bırakacaksınız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.